Herkese merhaba arkadaşlar. Yine kayıt olduğunuzda size 500 TL'lik bonus kazandıran bir para kazandıran sitesiyle karşınızdayım. Peki bu sitede nasıl para kazanacaksınız? Bu siteye kayıt olma linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan tıklayıp kayıt olabileceksiniz. Sitemizde peki nasıl para kazanacağız? Her gün giriş yaparak her gün ama her gün günlük 16 görevi yerine getirmeniz lazım. Peki nasıl yapacağız? Şuradan 3 çizgiye basıyorsunuz. Şuradan görev salonunu tıklıyorsunuz. Şurayı şu an gördüğünüz üzere ne diyor? Görev sayılar, bakınız hesabınız günde yalnızca 16 sipariş alabilir. Yani 16 defa her gün buraya tıklayacaksınız. Şöyle tıklayacaksınız. Bekleyeceksiniz. Bekleyeceksiniz. Sipariş kabul edildi. Bundan sonra ne yapacaksınız? Şuradan siparişi göndere tıklayacaksınız. Ve burada biraz bekleyeceksiniz. Bir 5, 10, 15 saniye falan bekleyeceksiniz. Günde 16 defa bu işlemi yaptığınız zaman günlük 9 TL gibi bir kazanç sağlayacaksınız. Şu an bekliyoruz. Evet, sipariş başarıyla gönderildi. Bir daha yapıyorsunuz. Bugünün siparişi gördüğünüz üzere bugün 2 defa yapmışız. Kalan hakkımız 14 defa. Dün de 9.38 TL para kazanmışız. Açıklama kısmına kayıt olma linkini bırakacağım. Oradan tıklayıp kayıt olabileceksiniz. Siparişi gönderdik. Günde her gün giriş yapıyorsunuz. 16 defa bu işlemi yapıyorsunuz. İşleminiz bitiyor. Daha fazla kazanmak için yatırım yapabilirsiniz. Onu da size göstereceğim. 16 defa bu işlemi yapıyorsunuz. Bakalım kişisel merkeze geliyorum. Burada bir şey var mı? Burada VIP seviyeleri var. Bakalım o ne oluyor. VIP 1 olabilmeniz için 300 TL yatırmanız şart. VIP 2 olmanız için 800 TL yatırmanız şart. VIP 3 için 2000 TL yatırırsanız daha fazla görev yapabilir ve daha fazla para kazanabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi değildir. Açıklama kısmına kayıt olma linkini bırakacağım. Oradan tıklayıp kayıt olabileceksiniz. Ana sayfaya tıkladığımızda önümüze ne çıkıyor? Şuradan para yatırmak isteyen arkadaşlar şarja tıklayıp şu şarj kısmına tıklayıp para çekme de aynı şekilde şuraya tıklıyorsunuz. Çekilme yapıyorsunuz. Minimum çekim 300 TL'dir arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Diyelim şarj yapacak arkadaşlar ne yapacak? Şarja tıklayacak. Tıkladık şarja, bakalım ne olacak. Artı 100 ise, 300 ise, 500 ise, 1000 ise, 20.000 ise, 10.000 ise ne yatırırsanız size kalmış bir şey. Yatırım tavsiyesi değildir. Para çekmeyi de gösterelim. Yine ana sayfa tıklıyorum. Para çekmede çekilme kısmına tıklıyorsunuz. Burada adınızı, soyadınızı, telefon numaranızı, e-postanızı, TR'nizi, bankanız hangisi ise onu yazıyorsunuz. Ziraat Bankası ise artık Garanti ise hangisi ise burada bir sürü banka var. Seçersiniz, göndere diyorsunuz ve oluyor, işleminiz tamamlanıyor. Bu şekilde.
Açıklama kısmına kayıt olma linkini bırakacağım. Oradan tıklayıp kayıt olabileceksiniz. Buradan WhatsApp'tan da destek hattına bağlanıp kafanıza takılan soruları sorabilir, cevabını alabilirsiniz ve yorumlar kısmında sorularınız varsa yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Açıklama kısmına kayıt olma linkini bırakacağım. Bir de yorumlar kısmına da bırakacağım. Tıklayıp kayıt olup para kazanmaya başlayabilirsiniz. Herkese bol kazançlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.